Hello, Hello Steve'den nasılsınız arkadaşlar? Bugün uzun bir aradan sonra, beş aylık bir aradan sonra ee, Valorant'la ilgili bir video çekiyorum. Daha önce hiç çekmemiştim. Video atmıyorum beş aydır. Evet, yoktum. Bugün size işinize yarayabilecek bir, eğer Cypher main'seniz sizin işinize yarayabilecek bir setup videosu çekiyorum.
نقدرش نخليهم يخسروا الخزانة ديالي.
İlk öncelikle hilelerimizi alalım şuradan. Süreyi durdur, tık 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 tık.
My ultimate is ready.
Okey. Şimdi ilk önce Ascent'ten başlıyorum. Ascent zaten herkesin en sevdiği olduğunu düşünüyorum. Hani kalıp yargı olmasın da. Ee, herkesin ilk ve en sevdiği map olduğunu düşünüyorum. Benim sevdiğim maplerden biri. İlk öncelikle kameramızı buradaki küçük alana atabiliriz.
Oh, this is a nice spot.
Kameranızı atabileceğiniz daha farklı yerler var. Bu şimdi böyle attığınız zaman hem e, Heaven'ı yani City tarafını daha kolay görebiliyorsunuz. Hem kapı tarafını hem de main'i daha hızlı görebilirsiniz. Ama eğer ben sadece he, e, kapı tarafını görmek iste, istiyorum derseniz ilk öncelikle benim gibi yeteneksiz değil de buraya çıkabilmeniz lazım.
Here.
Ben hemen şöyle çıktım. Buradan zıplayarak geçebiliyorsunuz zaten buraya. Şuraya bakarak zıplayıp abi lan <laughs> Heh. Şuranın köşesine gelip
This goes here.
bu şekilde kameranızı bırakabilirsiniz. Hem daha kolay görünüyor, hem side içi daha iyi, hem de under daha güzel gözüküyor. Traplere gelelim. Trap'in birini ben açıkçası böyle değil, pardon. Şöyle yandan bakarak deneyebilirsiniz. Aynen bu şekilde. Ki rakip bunu zaten görmeden tık diye yakalanıyor. Kırana kadar da çıkıp vurabilirsiniz. İlk trap seçeneğimiz bu. İkinci trap seçeneğimiz şurada vardı. Aynen.
Ah, this is a nice spot.
Değil. Çok pardon. Şuradaydı o. Bu tarafa geliyorsunuz. Burada kafanızı koyarak bakıyorsunuz. Hem burada e, post plant almak isteyenlere buraya kuruyorlar genelde biliyorsunuz. Ya da buraya. E, onları yakalayabilirsiniz. Hem burada kapıdan gelenler için kolay bir savunma sağlayabilirsiniz. Daha kolay olur sizin için olduğunu düşündüm. Ee, sonrasında geldik buraya. Buraya daha kolay şöyle bir trap de atabilirsiniz direkt olarak. Bu hani e, imkansız trap deniyor buna. Arkasına mermi geçmiyor. Buraya yakalanmadan ya da en kötü şu şekilde gelip öyle kırmaları gerekiyor. O zaman da zaten infoyu almış oluyorsunuz. Cage'lerimizin birini buraya, diğerini ise buraya atıyorum ben genelde Ascent'te.
This should do. This goes here.
Ki rakibi işaretliyorum. Yakalandığı gibi. Tabi Yakalandığı zaman açıyorum. Vuruyorum. Bu kadar aslında basit. A side için kurulumlarımız şimdilik bu kadar. Bir de isterseniz mid'e geçelim. Mid için. Mid'e kurulmanız gerçekten mantıklı olmaz. Ama en azından e, sadece şey olarak hani arka mid'i kollamak açısından gitmek istiyorsanız o şekilde gelip buradan mid'e, ben kameramı mid'i korumak için buraya atıyorum. Hem short'u görebiliyoruz. Hem burayı hem de rakip top mid'i görebiliyoruz. Ee, ondan sonrasında trap olarak iki tarafı da koruyacak şekilde bir trap. Sonra yani tam olarak bu var. Ya da daha görünmesini istemiyorsanız şu şekilde var. Sizin için daha kolay. B side korumak istiyorsanız eğer, onun için de nerede o? Bir saniye. Aynen. Bu şekilde hem burayı görmeleri zor hem burayı görmeleri zor. Kapıdan gelenler için, midden kapıya gelenler için kolay bir trap görmüş oluyorsunuz. Gelelim B side'a. B side'a geldikten sonra ilk öncelikle kameramdan bahsedeceğim. Kamera özellikle kolay bir kamera. Çünkü ben genel olarak kamera olarak bu kamerayı kullanırım. Çok kamera dedim. Ee, ee. Kameramızı zıplayıp şuraya atacağız. Bu şekilde. Hem backside'ı görebiliyoruz hem de side girişini, main tarafını tam olmasa da görebiliyoruz. Traplerimden birini gelip bu odunun burasını bırakıyorum. Diğerini de herkesin çoğu zaman yaptığı gibi bu şekilde atıyorum. Bu görülmüyor zaten. Bu da açıkçası kolay bir trap. Ee, şöyle söyleyebilirim. Benim burada one way'im yok. Ama one way atmak istemezseniz diye bir tanesini cage'inizi buraya, bir tanesini şuraya atıyorsunuz. Rakip yakalandığını kapat, vur. Aynı taraf. Aynısı. Kapa yakalandı. Tık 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 vurduk. Tabii ben Phantom alayım. Bu şekilde yapabilirsiniz. İkinci kamera olarak şöyle bir kameramız var. Buraya geliyorsunuz. Hatta şöyle yaparsanız daha kolay olur. Ama ben onu yapabilir miyim peki? Biraz yeteneksiz imdir. Diyelim ki buraya çıktınız. Oradan göstermek istiyorum. Şuraya bakarak tam şurada aynı. Bu şekilde kameranızı yerleştiriyorsunuz. Hem bu tarafı görebiliyorsunuz. Side'ın tamam. Hem side'ı görebiliyorsunuz. Genellikle post plant bildiğiniz gibi ya buraya ya da tam şuralara bir yerlere atılıyor. Burayı işaretledim. Görülüyor mu? Tam görülmüyor. Ama yine de geçiyor mu peki? Geçmiyor. Peki. E, merdiveni görebiliyorsunuz. Sizin için güzel ve görünmez bir kamera elde etmiş oluyoruz. Yani görünmesinin zor olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Aynen.
Evet. Ascent'te e, bu kadardı. Şimdi bir de şöyle göstermek istiyorum. Atakta hani kullanabileceğiniz kolay info verici. Şöyle atabilirsiniz. Bu değil, pardon. Ee, biraz kötü geldi, onun üstünden zıplanır. Evet, bu şekilde. Ee, eğer rakip bunun üstünden geç, geçemez, altından geçemez, üstünden geçemez. Kırarsa da zaten <clears throat> biliyorsunuz info. Kamera olarak da şöyle bir kamera tercih edebilirsiniz. Eğer agresif bir kamera istiyor iseniz. Şimdi kameramızı alalım. Geçtik buraya. Daha tur başlar başlamaz ben gelip buradan şuraya eğim koyup böyle bu tarafı, marketi temizliyorum. Ondan sonra side içine bakabiliyorum. Buraya bakabiliyorum. Her yeri görebiliyoruz. Hatta buraya sızan rakipleri bile görebilirsiniz bu kamerayla. Agresif kamera olarak en iyilerinden biri olduğunu düşünüyorum. A site'da yapabileceğiniz e, güzel bir atak trap'i şurada var. Geldim A site'a, kamerayı almayı yine unuttum. Bu şekilde bıraktığınız zaman, pardon, ben şuraya gidiyor sandım. Çok özür. Ee, şunun şeyini atılmıyor muydu? Bir ara atılıyordu. Ben eskiden atıyordum yani. Evet, şu şekilde bırakabilirsiniz. Hem görünmesi zor ya da daha kolay görünmesi. Kolay olsa da iyi olmasını istiyorsanız bu şekilde de bir trap atabilirsiniz. Kameramı şöyle yapıyorum. Hemen sizin için kameramı alıp geliyorum. Tık tık tık. Nasılsınız bu arada? Karneler nasıl geldi benim takdir. Bir tebrik ederim, alırım. <laughs> Buraya geldik. Biliyorsunuz buradan tık yap tık yapıyoruz. Buraya çıkıyoruz. Burada kamera olarak şuraya şöyle bir kamera atıp, pardon, çok özür. Şuraya, ah, düşeceğim şimdi. Şu şekilde bir kamera atıp saydı sakin bir şekilde temizleyebilirsiniz. Rakipler bunun üstünden atlayamaz. Çünkü buradan oraya atlanmıyor. Yani jet yoksa rakip de arkalayan, genelde jetler arkalamaz. Özellikle e, defansta. Lurk'e giden olmayacağı için bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi geçelim hangi haritaya? Tabii ki de Corrode.
The back alleys or the
B site'miş aynen. Ee, B site'da daha kolay kurulumlar yapabilirsiniz. Ben her maçımda kullandığım kurulumları göstereceğim size.
ready.
Öncelikle geldik buraya. Kameramızı bu bir tık riskli olsa da şuraya eğer atabilirseniz, ki her zaman normalde atılıyor. Bazen benim yeteneksizliğime denk gelebiliyor.
Aynen bu şekilde düşebilirsiniz. Ama buralara tam buraya atılıyor. Bu hem rakibin burasını görmenize hem burayı görmenize sağlıyor. Çok kolay bir kamera aslında atımı ama ben birazcık zorlandım. Yalan yok. Geliyorsunuz buraya, atıyorsunuz. Aynen atıyordum az daha, gördüğünüzü umut ediyorum. Attım. Bu şekilde. Bunu attığınız zaman işte dediğim gibi hem rakibin giriş tarafını görebilirsiniz hem de burayı. Kolay. Atılması zor değil. Biraz riskli de olsa. İlk trap'imizi bu şekilde çapraza atıyoruz. Şuradan geçmesine özellikle dikkat edin. Çünkü buradan geçmesi şuraya yapışıyor ve o zaman da hiçbir işe yaramıyor. İkinci trap'imizi geliyoruz buraya. Buraya bakarak şu şekilde bırakıyoruz. Bu da yine aynı şekilde çapraz trap olduğu için daha kolay yakalanması rakibin. Birinci cage'imiz buraya yaslanıp tam, bir dakika elime operatör alayım öyle göstereyim size. Şuraya bakarak atıyoruz. Pardon. Niye olmadı? Şöyle atacaktım çünkü. Aynen. Bu şekilde atıyoruz. Genellikle aynı hizaya atmaya dikkat ederseniz sizin için daha iyi olur. İkincisini şu şekilde attım. Gördüğünüz üzere çok kolay bir one way olmuş oldu burada. Ee, güzel bir one way. Bunu şöyle gösterebilirim. Aynen. Tık tık. Rakibin ayaklarına tık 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 diye sıkabilirsiniz bu şekilde. Rakibin sizi nasıl gördüğünü bu şekilde gösterebilirim. Çok fazla gördükleri söylenemez. Bu taraftaki diğer bir trap'imiz de şu şekilde. İsterseniz eğer buradan iniyorsunuz aşağı. Şurada. Şuraya atabilirsiniz. Burada eğer rakiplerinizi şurada bir yerde sıkıştırırsanız rakip buraya çekilecek ve buraya çekildiği zaman da bu trap'e yakalanacaktır. Eğer ki görmezse. Görürse zaten nerede olduklarını bilirsiniz. Ee, midi tutmak için benim attığım şöyle bir trap var. Bu şuradaki çıkıntı yüzünden çok görülmüyor. Eğer düzgün atabilirseniz daha yakına. Şu şekilde. Daha kolay olur sizin için. Midi tutması. Mide diğer kamera olarak şöyle diyebilirim. Şu, şöyle bir kamera atabilirsiniz midi tutmak için. Direktmen ya buraya atarsınız ya da şu, pardon, şu köşeye şu şekilde bırakırsanız midi, top midi her tarafı görebilirsiniz. Şimdi geldik A side. A side'da trapler daha kolay. Ee, işte atılamasa da one way'ler daha kolaydır. İlk önce buraya bir trap. Tam şu şeyin ucuna bakarak atabilirsiniz. One way'imizde buraya geliyoruz. Bunun üstüne. Tam şuradaki bir yerlere bakarak tık yolluyoruz ve one way'imiz oluşuyor. Şurada bir çıkıntıya giriyor.
Şimdi buraya geldik. Trap'imizi buraya açısız olarak atıyoruz. Sonrasında kameramızı alıyoruz ve şuraya şu şekilde atıyoruz. Bu kamera daha kolay oluyor herkes için. Çünkü hem mid tarafını, link tarafını görebiliyor, A linki, hem de main'den çıkan rakipleri daha kolay görebilirsiniz. Ee, one way olarak da buraya geliyorsunuz. Şu iki e, birleşimin, yapının birleştiği yere buradan bakarak zıpla throw, zıpla throw, zıpla at, bu şekilde. Bu tarafta oynuyorsanız kendiniz için güzel bir one way oluşturmuş olursunuz. Ee, A side'da başka trap, şu şekilde bir trap'im var. Trap'inizi bu şekilde atarsanız midden gelenler tık diye yakalanabilir trap'e. Eğer öyle yapmak istemem derseniz de şuralarda bir yerlerde olması lazım. Allah Allah, burada vardı, ben hep atıyordum ne buraya. Eğer öyle atamadım şimdi şu şekilde de yine rakibin eğilerek geçemeyeceği, zıplayarak geçemeyeceği, fakat buradakilerin zıplayarak geçebileceği bir trap atmış olursun. Aynı traplerden burada binlerce var. Siz kendiniz bulmaya çalışırsanız hem ezberlemeniz daha kolay olur hem de kendinizi daha rahat bir şekilde trap olanakları bulabilirsiniz. Örneğin bu gibi. Bunun gibi. O, ne? Bir dakika, az önce görünmez trap buldum istemeden. Oo, güzel. Tamam, bekleyin, deneyeceğim tekrar. Buraya geldim. Hemen yanına atacağım. Bu olmadı. Ama şu araya giriyor. Güzel. Bunu bulduğum iyi oldu. Gösteririm bazen. Bu şekilde one way'lerimiz ve setup'larımız burada var. Aynı şekilde e, geriyi tutmak için de buraya direktmen şöyle bir trap yerleştirirseniz, yani şu şekilde atamadım. Kamera olarak da yine aynı şekilde arkayı kollamak amacıyla bir kamera şuraya atabilirsiniz. Ben her maç üst üste her zaman tam buraya atıyorum. Hem midden gelenleri kolayca görebilirsiniz hem de arkadan gelenleri rahatça yakalayabilirsiniz. Buraya geldik şimdi. Son olarak B side'ın şeyine geldik geldik geldik. Burada ben trap olarak her zaman şu şekilde bir trap kullanıyorum. Sonrasında kamera olarak da buraya çıkıp buraya bu kamerayı yerleştiriyorum. Hem A'ya A'dan dönen rakipleri hem de mid'den gelen rakipleri görebilirsiniz. C T'den dönen varsa bu şekilde C T ve aynı şekilde main'de bu şekilde kontrol edebilirsiniz arkanızdan gelen lurkçüleri. Pardon. Ee, alıyoruz kameramızı ve bu haritamız da burada bitiyor. Şimdi geldik Icebox map'ine.
Icebox map'inde A, özellikle ben Haven map'inde Cypher'da çok iyi oynuyorum. Yani ee, şöyle diyebilirim size, oynadığınız karakteri benimsemek önemli olan şey bence. Mesela ben Cypher'da en küçük inceliğine kadar her şeyini bilirim. Nasıl one way atıldığı, one way'in ne kadar süre durduğu veya e, spike çözme süresiyle mesela e, cage'imizin e, açıldığı zaman kapanma süresi aynı. Bunu bilmeniz mesela sizin karakteri ne kadar iyi tanıdığınız anlamına geliyor. Bu da öyle bir bilgi olsun size, hadi bakalım. Ee, şimdi ilk önce geldik buradan. Ben ilk önce A side'ı göstereceğim çünkü A side'da bulması daha zor. Kamera olarak round başladıktan sonra tam buraya bu şekilde kameramızı yerleştiriyoruz. Yine aynı şekilde round başladıktan sonra eğer sıkışık bir durumda değilseniz bu şekilde bir trap, aynı ta, aynı trap'in ters tarafa da şu şekilde, pardon. Aynen bu şekilde bırakabilirsiniz. Rakipler bunu fark etmeden gelecek, takılacak. Ben cage'imin birini buraya, diğerini ise buraya atıyorum ki rakipler gözüktüğü an tık tarıyorum bu şekilde. Ee, kameramız hem Heaven'ı görebiliyor, hem burayı, hem bunun üstüne çıkmış insanları görebilir, hem de şuradan sızmaya çalışan rakipleri görebilirsiniz bu şekilde. Şimdi geçelim. Bu, bu burası bu kadardı. Çok fazla bir e, şeyimiz yok burada. A, e, Haven'da da şu şekilde bir kamera ile rakibi direktmen görebilirsiniz. Round başladığı gibi hem e, atak oyuncularının spawn noktasını görebilir, hem mid'in tamamını görebilir. E, hem de kendi C T'nizi görebilirsiniz. Aynı şekilde buralarda dahil. Bunları söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum. Trap olarak eğer A oynayacaksanız şu şekilde, pardon, aynen doğru, A oynayacaksınız bu şekilde. Eğer rakip size peeklemiyorsa, yani gözükmüyorsa şu şekilde bir trap ile rakibe görünmez trap atabilirsiniz. Bunlar genel olarak midde atılabilecek e, setuplar. Aynı şekilde burada da kitchen'da şu şekilde bir trap var. Kırılmayan trap. Biraz kolay geçmesi, altından geçiliyor diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ama yine de rakiplerin görmesi zor benim fikrimce. Geldi şimdi B side'e, en sevdiğim side. Burası daha kolay genel olarak tutması. Ben round başlamadan yapabileceğim bütün kurulumları hemen size göstereyim. Önce tam bu kutunun, sarının şu köşesine bakarak Şu şekilde trap'imizi atıyoruz. Biraz daha üstten atabilirsiniz aynı şekilde, mesela bu şekilde. Hani kafa hizasında attığınız zaman rakipler hem altından geçemiyor hem de üstünden zıplayarak geçemiyor ya. O yüzden böyle şekilde eğilerek de deneyebilirsiniz. Kameranız yine round başlamadan gelip buradan arkaya doğru gidip atıyorsunuz. Bunu tutturması ilk başlarda biraz zor olabilir. O yüzden çok takılmayın. Bir iki kere denerseniz hemen yapabilirsiniz. Rakip sizin kameranızı göreceğini hiç zannetmiyorum. Çünkü rakibi burada böyle geldiği zaman rahatça görebilirsiniz. Adamlar burayı temizlerken tık bir anda işaretlenecekler. Ki bence hiç kimse buraya bakmaz. Eğer kontağında bir takım arkadaşı yoksa, nereden geldiğini görmezse okun inin. Kimsenin göreceğini düşünmüyorum. İkinci trap'imiz olarak da şuraya şu şekilde kapalı bir trap atabilirsiniz. Bu trap genelde yine işe yarayacak traplerden biri. One way'imizin birini gelip bakın şimdi size bu biraz incelikli bir şey, Outlaw'la göstereceğim. Şu Suriye bayrağına benzeyen, Mısır bayrağına benzeyen şeyin şurasına tam olarak trap'inizle cage'iniz arasındaki şeyi koyuyorsunuz. Ucunu şu an videoda gösteriyorumdur. Ve bu şekilde atıyorsunuz. Bunu açtığınız zaman tıt tıt. Yani burada duruyorsunuz özellikle. Sizin için kolay olur. Aynı şekilde şuraya gelip şu tam bu tarafa. Ee, elinizdeki kamerayı yerleştirdikten sonra olur. Bu daha kolay sizin için. Şuraya bakarak atıyoruz. Nereye baktım zaten size gösteriyordur. Gösteriyorumdur. Bu daha kolay bir atılışı, daha kolay ve daha çok işe yarayan, özellikle bu taraf için daha çok işe yarayan bir şey. Eğer bunlarla uğraşmak istemezseniz şu şekilde, Allah pardon özür dilerim. Şu şekilde. Ha oğlum, videoda beni şey yapmaya çalışıyor ha. Ben atamıyorum. Ben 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 bu işi beceremiyorum arkadaşlar. Siz daha yeteneklisinizdir. Ben ben atamıyorum ya. Burayı boş verin bunu. Burayı keseceğim. Hay Allah'ım. Çok sekiyor. Çok fena sekiyor. Aşırı sekiyor. Heh, sonunda be. Bir şekilde tutturdum. Siz onu boş verin nasıl tutturduğumu. Aynı şekilde buraya gelip kamera şeyinizi buraya koyup tık atıp iki tarafa da güzel one way'ler. Bu one way değil de daha çok şu şekilde oluyor, haberiniz olsun. Veya hiç böyle salaklıklara girişmek istemezseniz buraya trap cage, pardon çok özür diliyorum. Buraya da cage'inizi bıraktıktan sonra geliyorsunuz. Rakip yakalandı mı? Tık.
Tamamdır. Ee, sonrasında eğer bu taraftan gelen rakipleri vurmak isterseniz aynı şekilde devam edebilirsiniz. Arkanızı korumak için burada daha kolay trapler var. Görülmesi daha zor. Mesela burada bu şekilde bir trap. Kolay, görülmesi zor. Veya bu şekilde. Yani genel fazlalıkla e, trap var yani. Özellikle Icebox map'inde arkanızı kollamak için iyi trapler var. Onu fark ettim ben. Aynı şekilde A'da da şöyle bir trap atabilirsiniz. Ya buraya gelip bu şekilde ya da iki tarafa da traplerinizi kullanıp şu şekilde kullanabilirsiniz. Tabi paranız varsa bunu yapmanızı tercih ederim şunu. Paranız yoksa şunu yapmanız da mantıklı. Buraya da aynı şekilde, pardon kameram kalmış, kamera. Gel buraya. Kamera hiç gelmiyor bak. Görüyor musunuz? Çok zor geliyor. Görülmez yani, ben size söyleyeyim. Ee, arkadaşlar bu arada benim böyle çok iddialı konuştuğuma bakabilirsiniz. Sıkıntı değil. Çünkü ben iki yüz elli üç saat arası Cypher oynamış bir manyağım. Hani trap'inizi buraya attıktan sonra aynı şekilde kameranızı buraya atarsanız buradan yukarı çıkan arkalamaya gelen rakipleri görebilir. Ya da Heaven'ı bu şekilde görebilirsiniz. Bu haritamız da bu kadardı. Şimdi geçelim son haritamıza. Yani Heaven. Bu map'te Brim aldı vesaire. Böyle bir şeyler aldılar. Kompu hazırladılar. Ama bir kişi, iki kişi B, iki kişi C ya da A, bir kişiye de C ya da A. Yani kim iki ki nereye adam düşmüyorsa oraya gitmeniz gerekiyor. Veya takımınızı yönlendirebilirsiniz. Mesela siz ikiniz B'ye gidin, siz ikiniz A gidin ya da siz üçünüz A gidin, biriniz B, biriniz C'ye gidelim diye takım arkadaşlarınızı güzelce uyarabilirsiniz.
My ultimate is ready.
Hop hop. Şöyle tık tık yaptık. C side için başlayacağım. C side'da özellikle kurulumum daha fazla. Geldik şimdi buraya. Tabi şu kalkmadan. Buraya e, bir one way atıyoruz. İkinci one way'imiz burayı tek başına kaplayamadığı için. Tur başlamadan da atabiliyorsunuz bunu. Buraya gelip şu uç köşeye bakıp tık atıyorsunuz ve buraya yapışıyor. Sonrasında traplerimiz birini isterseniz bu şekilde görülmesi gerçekten zor. İsterseniz kırılmaz trap olarak şu şekilde atabilirsiniz. Ya da bunu attıktan sonra şu şekilde bir trap atarsanız post plant'e gelen rakiplere bu şekilde tık vurabilirsiniz. Ya da buraya gelip açığa plant almak isteyenleri vurabilirsiniz. Aynı şekilde şurada şu şekilde bir one way olması lazım. Unutmuşum.
Allah Allah, atamıyorum. Neyse, atamadıklarımı <laughs> boş verelim. Kamera olarak da ben ya şunun yukarısına çıkıp şuraya şu şekilde kamera atıyorum. Çünkü rakibin burasını görebiliyor, bu alanı. Ya da bunun üstüne çıkıp şuradan şöyle zıplayıp buraya gelip şunun üstüne şu şekilde yapıştırıyorum kamerayı. Bu şekilde hem bunu aktif edebilirsiniz kameranıza bakarken. Yani illa böyle eğiminizi bozmanıza gerek kalmaz, tık yapıp bu şekilde vurabilirsiniz. Bu arada ikisi aktif olunca böyle gözüküyor. İşe yarıyor. Ben hatta dört kill aldığım bir tane e, pistol round'u size şu anda videoya koymuş olmam lazım. Ee, yani bu şekilde e, yani C side'a kurulmak bence Cypher'da en önemli şey. Çünkü C side'da genelde kimse olmaz. A side'ı boş bırakmazlar. Çünkü e, bu haritada genelde ya A side'a ya C side'a gidilir. Hiç daha önce şey olduğunu görmedim ben. B side'a çok fazla böyle arda arda iki kere üç kere gidildiğini hiç görmedim. Ki bence görmem de. Çünkü bu site'ları e, burası daha çok mid gibi düşünün. Mid'i hani mid tutmak zorunda değilsiniz bu haritada öyle çok fazla. Bir kameram var. İki kameram var daha doğrusu. Birini buraya atıyorum. Hem rakibim bu tarafı görebilirsiniz. Yani sever bu tarafı. Hem side içini rahatlıkla görebilirsiniz. Hem Under'ı hem Heaven'ı hem de Heaven'da tam burayı görebilirsiniz. Yani Heaven'a çıkan rakipleri bile bu şekilde işaretleyebilirsiniz. Ee, trap olarak şöyle aşağı ineyim hemen. İlk trap'imi genelde her zaman şuraya şu şekilde yapıştırıyorum. Bunun arkasında kaldığı için şu çıkıntının görünmüyor çok fazla. Rakip girmeye çalışırken tık tık vurabilirsiniz. Birinci cage'imi buraya, ikinci cage'imi buraya atıyorum. Sonrasında ikinci trap'imizi de şurada şu yamuk alana e, bırakıyorsunuz. E, tur başlamadan atabildiğiniz bir trap bu. E, o yüzden daha kolay kurulum yapabilirsiniz. Hızlı ve kolay. İkinci kameramı göstereyim size. Oy. Geliyoruz buradan yine tur başlamadan. Geldik tam buraya. Geldik buraya. Bunu tutturması bir tık daha zor diğerlerine göre. Tutturabilirsem bu bir ay anasının ya. Vay, çıldıracağım. Heh, tam oluyordu ya. Heh, bu şekilde. Hem side'ı görebilirsiniz, hem şuraya pusan, tavra pusan insanlara, hem de B girişini şu şekilde ya da C T'yi bu şekilde görebilirsiniz. Geldik şimdi B side'a. B side'da şöyle traplerim var. Şurada vardı bir tane. Daha bugün attıydım. Aynen bu şekilde var. Diğerinde aynı şekilde bu şekilde atabilir. Ya da daha az e, görünsün istiyorsanız bu şekilde atabilirsiniz.
Yine Cypher'da dediğim gibi çok fazla atılabilecek trap sayısı olduğu için aynen bu şekilde de atabilirsiniz. Traplerimin birini buraya, diğerini şuraya atıyorum. Ki rakip yakalandığı zaman aç, vur yapabilmek için. Kameramızı ben genelde hep şu şekilde ya bu tepeye aynen bu şekilde atıyorum. Side içini ve side arkasını kolayca görebildiği için. Ya da zıplayıp şuraya atıyorum. Ki bu sayede hem A'dan gelenleri görebilirsiniz, hem daha çok alan görebiliyorsunuz bu kutunun arkasında. Kutu değil işte. Yani neyse bunun adı işte. Side, backside'ı görebiliyorsunuz yani, o şekilde diyebilirim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, kesinlikle like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi gerçekten de unutmayın. Ee, son zamanlarda birazcık sıklıkla video atamasam da sizin için daha fazla sıklıkla video atmak istiyorum. Ee, genelde e, bu şekilde siz Cypher videoları ya da bir ranktan nasıl çıkılır veya e, taktikler nasıl yapılır gibisinden şeyleri size göstermeye çalışacağım. Bu şekilde söyleyebilirim size. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bye bye.